Alarko Holding yatırımcıları aylardır aynı soruyu soruyor. Bu düşüş ne zaman bitecek? İşte bugün ALARK hissesinin grafiklerine yakından bakarak bu sorunun cevabını arıyoruz. Alarko'daki düşen trendin sonuna mı geldik yoksa tehlike devam ediyor mu? Gelin hep birlikte analiz edelim. Alarko Holding hissesi 16 Nisan 2024'te başlayan düşüş trendini bir türlü kıramadı. Grafikte gördüğünüz mavi çizgiler, hissenin defalarca test ettiği ancak aşamadığı direnç seviyelerini gösteriyor. Şimdi gelelim desteklere. Grafiklerdeki yeşil çizgiler, hisse için önemli destek noktaları. Özellikle 74,90 Türk Lirası seviyesi son dip ve kritik bir destek olarak karşımıza çıkıyor. Eğer bu seviye aşağı yönlü kırılırsa bir sonraki durak 70 lira 90 kuruş olabilir. Bu sebeple 70,90 TL'yi stop noktası olarak belirlemek, olası daha büyük zararlardan korunmak için oldukça önemli. Son 3 aylık takas verilerine baktığımızda ilginç bir tabloyla karşılaşıyoruz. Genel görünüm pozitif. Çünkü küçük yatırımcı ve garantideki oyuncular satarken fonlar bu satışları karşılamış durumda. Ancak bir sorun var. Hisselerin %43'ünden fazlası hala küçük yatırımcının elinde, yani oldukça dağınık. Bu durum hissenin bir süre daha bu seviyelerde oyalanabileceğini gösteriyor. Kasım ayına kadar bu seviyelerden daha fazla hisse toplamayı hedefleyebilirler. Bu nedenle düşen trendin yukarı yönlü kırılımı hissede yeni bir yükselişin sinyali olacaktır. Unutmayın, bu video bir eğitim çalışmasıdır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Her yatırım kararı kişisel risk ve getiri beklentinize göre alınmalıdır. Eğitim videolarının devamı için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gelecek videoda görüşmek üzere.